Yine. Çok büyük drama var ya. Mertcan Bahar ekibinden neden ayrıldı? Ekipten tamamen çıktı mı? Hadi bakalım.
İlk defa duyulacak bir muhabbete geçeceğim artık.
Maalesef.
<laughs> Vallahi bu arada evet.
Ben gülüyorum biliyorum diye linç yiyeceğim kesin ama çok rahat duruyorum abi ya.
<laughs> Yok. Sıfır sıfır troll. İlk defa burada duyacaksınız. Ben de burada duydum bu arada. Bunu söyleyeyim.
Sen bu arada üç dört saat önce haberin oldu senin.
Ha, üç dört saat önce öğrendim ben de bu durumu.
Burak Güngör yakalar mı? Direkt çağırdı tabii.
Abi Mertcan Bahar'la şu anda bugün itibariyle
Abi çok gerici bir soru ya. <laughs> Hayır ya.
tekrardan yolları ayırdın.
Oo.
Ayırdınız yani.
Ayırdık. Anlaşmalı oldu bu sefer.
Ayırdın yanlış bir tabir oldu. Evet, karşılıklı bir anlaşmayla ayrıldınız.
Ve ayıp da yok ortada yani aynen.
Neden abi?
Ah, nereden başlasam ki? Abi ben tempoya yetişemedim ya.
Hadi bakalım.
Sen tembel bir adamsın ama.
Ben tembel bir adamım çünkü şöyle.
Tembel demeyeyim de şöyle diyeyim. Sen kendi konforundan vazgeçmeyen bir insansın.
Bir şeyler bana göre gitsin istiyorum.
Hani tembellik yanlış bir cümle olur Fatih özelinde ama kendi konforunu asla bırakmıyorsun sen.
Evet. Evet.
Ya da e, sana birinin
Eray göreve ne yapayım, ben mi editleyeyim videoyu amına koyayım?
istediği şekilde yaptırabilmesi için işi başında durması lazım senin. Mesela sen bende kaldığın dönem benim de videomu kurgulamıştın.
Kesinlikle.
Çok eski bu arada bu dediğim. Hani shitpost falan yoktu o zaman da.
Satmadım kimseye arkadaşlar.
Daha satış matış yoktu ya. Bildiğim bende kalıyordu. Korona dönemiydi. Mertcan'la çalışmıyordu. Bunları özellikle söylüyorum ki linçlemeyin. Satma durumu yoktu.
Ben artık linçten sıkıldım arkadaş.
O dönem mesela ben başında durduğumda Fatih çok güzel çalışıyordu. Ama başında durmazsam geçip içeride yatıyordu mesela.
Bu bu arada bende çok eskiden beri var abi. Ben ders çalışırken de mesela biri benim başımda durma ya da bir arkadaşımla ders çalıştığımda ben çok verimliydim. Bunun kim olduğunun bir önemi yok. Yetkili işi bilen birinin de olmasına gerek yok. Hani benim orada çalıştığımı görsün, bir şey yaptığımı görsün. Ya belki de psikolojik bir şeydir ki psikolojimin de çok iyi olduğunu söylemiyorum. Var mı tanıdık arkadaş? Psikolog, psikiyatri hiç fark etmez.
Psikolog mu? Yok.
Ciddi söylüyorum bunu, video içinde de dışında da önemli değil.
Yani çok iyi bir yaşam koçum var benim, Fırat abim.
Çok
Fatih gibi edit yapan bulamazlar. Oğlum nasıl yine bu kadar emin konuşuyorsunuz ya? Bak ben de Fatih'i severim, sayarım. Ama çok yine şey konuşuyorsunuz. Ee, nasıl derler? Y- İmkansız gibi konuşuyorsunuz. Şöyle bence ee, şöyle bir artısı vardı. Şimdi ikilisi arkadaş olduğu için belli başlı makaraları anlayabiliyorlardı. Ee, tabii bu sonrasında nasıl olur sonrasında bence ama Mertcan'ın bir videolarında bir adaptasyon süreci olacak bence. Hani orada bir bir şeyler olacak hocam. Bana öyle geliyor. Ama sonrasında ne olur? Allah büyük.
Ya uzun vadede toparlanır bence.
Bence de toparlanabilir yani ama alışma süresi olur diye düşünüyorum ben de harbiden.
Alışma süresi, süresi olur.
Sizin ekibe o ya o ne demek amına koyayım ya? Ne alaka oğlum? <laughs> Allah
önemli.
Buradan da selam olsun ona.
Allah.
Götürürüm istiyorsan seni.
İhtiyacım var. Lütfen. Gerçekten.
Şimdi abi evet, tembel bir adamsın.
Lan biz lan bizim şıtrafı mı göndersek Mertcan'a?
Bu muydu ayrılık sebebiniz?
Tam shitpost.
Ee, tembel bir adamım. Mertcan tam aksine benim çok çalışkan bir adam.
Evet.
Gerçekten bunu ben itiraf ediyorum. Adam durmuyor.
Gerçekten durmuyor ve benim
Ve absürt disiplinli bir adam.
abi gerçekten o disiplin absürt. Bak belki de çok çok iyi yerlere gelecek kafayı yakarak böyle ama ya ben kendi nezdimde buna yetişemedim. Şöyle en basiti, videoyu alınan saatlerle verilmesi gereken saatler var. Bunu çok iyi bilirsin. Ve ben o verilmesi gereken saatleri hep aksattım. Hep ama. Hep saçma sapan sebepler. Bir yerlerde hatta bu iş artık yalana dönmeye başladı. Çünkü Mertcan hani başımda durması diyorsun ya, telefonla başımda duruyordu ve ben o telefon çaldığında her seferinde bir yalan söyleme gereksiniminde bulunuyordum. Çünkü psikolojik olarak da hani kimse gibi ben iyi zamanlar yaşamadım. Yani mesela depresyonun oluyor abi, en basit bir kız arkadaşınla tartışıyorsun ama o kurguyu orada yapmak zorundasın o akşam. İnsanları güldürmek zorundasın, işte meme koymak zorundasın. Ama bir yandan beyninin yarısı burada, yarısı burada yani. Demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır inşallah. Bunlara rağmen yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Çünkü bir yerde artık ben Mertcan'ın da işine zarar verdiğimi düşündüm. O da bunun da farkına vardı ve bana
İşim bu mu? Lan oğlum adam şey demiyor ki zaten.
Bu arada bence şu an çok dürüst konuşuyor.
Yani adam yapmadım diyor, yalan söyledim diyor zaten.
Hiçbir insan bunları söylemez bu arada. Kendini bu kadar şey göstermez bence.
Yani insanların harbiden kötü zamanı olabilir yani de. Tabii bu ne kadarlık bir süreç içinde oluyor, o da önemli yani. Devam edelim.
dedi ki artık hani kasıtlı
Fatih Level C beşim ya ne alaka amına koyayım ya.
yapmaya çalıştığını düşüneceğim dedi.
Benzemiyor ya.
Ben dedim böyle düşünmeni istemiyorum.
Hı hı.
Hani ben senin işine de zarar vermek istemiyorum. Hani bir gemi, ben gemiden atladığımda daha hızlı ilerleyecekse ve daha sağlıklı ilerleyecekse ben bırakmak zorundayım. Bunda yanlış bir şey düşünmüyorum yani. Hani sattı diye de düşünemiyorum ki şu an bence Mertcan benden iyi bir kurgu zekasına sahip. Mizah olarak, meme olarak. Bunu da sırtlanabileceğini düşünüyorum ki kendisine de söyledim. Herhangi bir aklına takılan bir şey olursa cart curt ben hani yapamadın mı? Mesela o girişteki mesela efektler. Onu yapamadığın zaman ben dedim hani ben yaparım gerekirse. Çok benim zamanımı almıyor. Ama bu şekilde paslaşabiliriz, cart curt bir şeyler olabilir. Ama tekrar insanların gözünde şu olmak istemiyorum. Aslında buraya gelmem de bir yandan o yüzden iyi oldu. Herkes abi sattın diyecek yine. Yine yarı yolda bıraktın diyecek.
Yo demez ya. Bu arada profesyonel hayatta bir insan, bir YouTuber videographer ile ayrılabilir
Ulan bizim Sercan'ı da mı linçleseydik ya?
abi. Mesela Tankut var, benim on senelik mesai arkadaşım
Abi e, her iş böyle. Zaten kimin annesi ve babası vefat ediyor. E, işe gitmeye devam ediyor. Kimin sevgilisi ayrılıyor, işe gitmeye devam ediyor. Yani o zaman işe gitme disiplini anlayamamış bir insan bu disiplinden yoksun ve başka iş yapmayacak kapasitede. Ben de bunu ben de bu nasıl anlamıyorum yani. Şimdi bak. Şöyle bir şey var. Ee, biraz önce de kullandığım cümlede şunu kullandım. Dedim ki bu çok uzun bir süreçse ben bir şey demiyorum zaten buna. Gayet Mertcan haklı bu konuda zaten. Ona bir şey demiyorum. Okey. Burada hemfikiriz zaten. Ama böyle hani bir günlük olur, iki günlük olur, üç günlük olur. Buna tolerans gösterirsin. Ben onu demeye çalışıyorum zaten. Şey demiyorum yani. Aa adam psikolojisi bozuk o zaman video atmasın demiyorum zaten. Sen de haklısın, ben de haklıyım. İkimiz aslında aynı şeyi söylüyoruz. Ama iç tarafı bilmediğimiz için bizim yorum yapmamız çok da tam olarak bu konu hakkında doğru olmaz.
Okey?
Abi de birisi bir şey dedi. Ee, zaten Fatih abinin yaptığı iş mizah ya. Çok kötü bir haldeyken nasıl mizah üreteceksin?
Hı hı.
O da var.
Ya o, ya o da var mesela har- harbiden, anladınız mı yani?
Sen
Şimdi şey de farklı bir durum bence. Şimdi masa başı çalışmak da böyle bu hani YouTube'da, Twitch'te falan böyle hani yayın yapmak, şey yapmak yani benim de kötü zamanlarım oluyor.
aynen.
Bazen hani siz de anlıyorsunuz. Abi işte bir şeyim var falan. Ama ben size söylememeye çalışıyorum. Niye? Çünkü söylersem zaten size yansır. Yani bir anlamı kalmaz zaten yayının.
Bir de şöyle bir şey yok mu?
Anladınız mı?
Mesai olarak çalıştığın bir işte şey alabilirsin.
Bir de bir de şöyle bir olay daha var. Bir dakika, şöyle bir olay da var. Ee, şimdi Baran söyleyeceğim şeyi <laughs> unuttum. Senin ananı sikeyim ya.
Ben sustum o. Lan ne anamı siktin yine? Sustum zaten.
Unuttum ya. Unuttum kanka, unuttum ya.
Oo.
Neredeyse ama bu on senenin içerisinde iki yıl var mesela.
C vitamini al amına.
Biz Tankut'la çalışmadık o iki yılda.
Boşver.
Ama o beni satmadı orada.
Ama çok önemli bir şey söyleyecektim ha.
Daha iyi bir maaş teklifi vardı bir yerden. Profesyonel olarak düşündü ve oraya geçti. Sonra tekrar yollarımız kesişti.
Hı hı.
Ya bu satmak değildir bu arada. Sizin durumda da benim nezdimde olayı değerlendiriyorum ki haddimedir değildir, ona Mertcan'la sen karar verirsin.
Estağfurullah.
İki taraf birbiriyle güzel anlaşıyordu, güzel çalışıyordu. Bu Mertcan'ın ani yükselişinde senin de emeğin vardı diğer ekipteki arkadaşlar gibi, Mertcan gibi.
Ben ona katılmıyorum abi ya.
Ya olur mu oğlum yani iki yüz kaç tane video kurguladın mesela?
Ya sonuç olarak bak şimdi işin doğrusuna bakarsak işte bireysel öz eleştiri yapıyorum dedim ya.
Hı hı.
Ben kesinlikle bir kişisel egoya giremem. Çünkü ben yokken de bu adam o videoları çekecekti.
O doğru, hayır.
O kurgulayacaktı.
Şimdi bak konu o demek değil abi. Şimdi mesela Burak Güngör de, tamam Burak Güngör de sallıyorum bir milyondur iki milyondur YouTube'da.
Ha emek vermişliğim var evet.
Burak Güngör yarın üç milyon olduğunda beni beş yüz bine kadar videolarımı yapan adam pay sahibi olmamış olmuyor abi. Yani onun gene payı var orada.
Ben bir egoistlik gözüksün istemiyorum, o yüzden öyle dedim tamam.
Yo ben bu arada bak şunu söylüyorum. Mertcan'ın en büyük emek tabii ki Mertcan'ın. Kameranın önünde olan o. Ekibin çok büyük emeği var.
Yüzde sekseni kesinlikle onun evet.
E, elbette ama senin de emeğin var. Güzel bir birliktelik olmuş. Bir yerlerde olmamaya başlamış bu hikaye. Normal olur bu arada böyle şeyler hayatta. E, iki sevgili nasıl ayrılabiliyorsa abi, iki çalışma
Sevgili demesek
Kesin Jahrein Fatih'e teklif yaptı, o yüzden ayrıldı.
olur mu abi ya?
arkadaşı da iki çalışma <laughs> arkadaşı da ayrılabilir abi.
Eray bence o son lahmacunu yedi ya kanka, ondan oldu bu olaylar ha.
Ben böyle bakıyorum olaya. Ama şunu tekrardan söylüyorum. Kesinlikle troll falan yapmıyoruz arkadaşlar. Cidden yolları ayırmışlar. Ben de şok oldum.
Gerçekten evet.
Peki bundan sonraki planın ne abi? Yani devam mı kurgudan veya sosyal medyadan mı devam edeceksin? Nereden devam edeceksin?
Belki bu anlık bir karar olabilir abi ama şu an ben kimseye kurgu yapmak istemiyorum ya bir süre. Yani yeni bir ilişkiden çıkmış gibiyim.
İyi bir teklif gelirse.
Ne kadar iyi bir tek. <laughs>
Price.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ya bak işte böyle dedik, benim anama bacıma söyleyecekler abi videoda.
Hayır abi ya.
Bak. Kaç para veriyorsun abi?
Niye sen? <laughs> Abi ama hayat böyle değil mi?
<laughs> Ya
Şimdi bak şöyle düşünelim. Bak herkes bu arada bu videoyu izlerken şu an
ben makara yapıyorum arkadaşlar, kızmayın.
düşünsün yani bir içinde. Mesela ben YouTuber'ım şu an. Tamam mı? Aylık belirli bir kazancım var. Ama sallıyorum bambaşka bir sektörden bana şu an kazandığımın yirmi katı teklif edilsin. Eğer ahlak çerçevesinde olan bir işse gider yaparım abi.
Abi benim için ahlak çerçevesi de hiç önemli değil.
O zaman ben Kick'e geçebilirim yani bu mantıkta.
Geç.
Değil mi?
Lütfen. Lütfen.
Anlayışın da yok mesela.
Benim için hiç sıkıntı yok.
Tehlikeli.
Ya abi ben bir ya bilmiyorum, tabii ki de bizim geçinmemiz lazım.
Ya iyi bir teklif gelirse kurguya devam ederim ama diyorsun yani.
En basit kiram var ama ben bir, bir yedi, yedi gün on beş gün arası dinlenmek istiyorum.
Kafa dinlemek istiyorum diyorsun. Ya bu arada ben sana gerçekten çok fazla teklif geleceğini düşünüyorum.
Cidden dinlenmek istiyorum.
Açık söyleyeyim bak.
Gelmesin ya.
Ama gelecek.
Ben yanlış <laughs> anlaşılacağımı düşünüyorum çünkü. Yani yarın bir gün ben şu an Mertcan'dan bir alıyorsam yarın bir gün bir yerden yüz alacağım. Beni o adamın yanında illa görecekler. Hani en basiti yaptığın editten anlıyorlar abi senin yaptığını. Benim artık bir imzam oldu çünkü bu. Ben en basit sana
Abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz Mertcan'ın birazdan videosunu izleyelim. Mertcan'ın son videosunu kim kurguladı? Fatih mi kurguladı?
Anlarız. Anlar mıyız acaba?
Anla nasıl an nasıl anlayacağız?
Aa, yayıncıları mı izleyeceksin?
Evet. Bana herkes spoiler verecek ha.
Abi söyledim.
Yok kanka onu. Yok o zaman Fatih yaptı onu. Adam videoda amına koyayım.
Tamam okey.
Ha.
video yap.
Ve tamam da bak.
Bak ben küfür yiyeceğim abi.
O, o ayrı bir şey.
Beni s**ecekler ya.
Anladım ne demek. Hayır, orada ne demek istediğini çok iyi anladım ama orada da seni sana iş teklifi yapan insanın e, kendi içerik tarzına göre seni yontması lazım.
Hamza kurgulamış arkadaşlar.
Yani Mertcan'ın kurgu dili çok bariz belli olacak bir kurgu dili.
Bambaşka. Bu arada ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Eğer böyle bir teklif olursa ya da ben gerçekten hayatımı buradan idame ettirmeye çalışırsam ben Mertcan dilinde size kurgu yapamam.
Ah, bak, etik olan budur bu arada. Çünkü o Mertcan'ın dili yani.
Kimse bak kimse abi. Kimse istemesin. Bana bir milyon lira teklif etsin çünkü abi o adamın şifresi. Coca-Cola'nın tarifini niye vereyim a**ayım? Çok mu küfür ediyorum, özür dilerim ya.
Doğru. Burada etik etik davranış budur işte.
Yani abi yapacak bir şey yok.
Ya shitpost yapabilirsin ama o
Bir milyon da
Yaparım.
dilde yapmazsın.
yaparsın ya.
Ama Mertcan'ın kullandığı mesela Hüseyin Aktepe'yi bile kullanmam.
<laughs>
Ben kendim çok gülsem bile kullanmam.
Çok güzel. Güzel. En son hayatta seni en çok mutlu eden haber veya gelişme, olay neydi abi?
Çünkü öyle.
Ha bu böyle böyle gidiyor yani hocam, değil mi? Anladım.
De bu bölümü izlemedim.
Vallahi iki taraf için hayırlısı olsun hocam. Yani eee, biz sadece bir olaya bir böyle bakalım dedik. Eee.